Adalet Bakanlığı on iki bin dokuz yüz otuz üç personel alacak. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, iki bin yirmi ikide bakanlıkça on iki bin dokuz yüz otuz üç personel alımı yapılacağını bildirdi. Bakan Bozdağ, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Yasal izinler alındıktan sonra ilana çıkılacaktır. Alım sürecini hızlandırmak için konuyu bizzat takip ediyorum. Kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarım" ifadelerine yer verdi. Bozdağ'ın paylaşımına göre Personel Genel Müdürlüğü'ne altı bin altı yüz seksen üç, Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğü'ne beş bin beş yüz altmış üç, İcra İşleri Dairesi Başkanlığı'na beş yüz, Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'na yüz seksen yedi sözleşmeli personel alınacak. İlanın detayları için Memurlar Net'i takipte kalın.